Cümleten selamünaleyküm. 14 Ekim 2024 Pazartesi bugün bir başka videoyla karşınızdayım. Başlıktan da anlayacağınız gibi Hizbullah'ın gerçekten Filistin için savaşıp savaşmadığını bu videoda kısa bir şekilde değerlendirmeye çalışacağım. Aslına bakılırsa dün sosyal medya hesabımdan paylaştığım bir mesajda da bunu açık bir şekilde ifade etmiştim. Yani bence Hizbullah artık verdiği savaş Hizbullah'ın kendi varlık savaşına dönüşmüş durumda. Bu videoda bunun nedenlerinden kısa kısa bahsedeceğim. İlk olarak Hizbullah'ın dünkü saldırısından biraz bahsetmek istiyorum. İsrail'de bir askeri üsse yönelik saldırıda yemekhaneyi vurmuştu Hizbullah'a ait kamikaze dronlar ve orada resmi rakamlara göre 4 askerin öldüğü, birkaçı da ağır olmak üzere 67 askerin de yaralandığı ifade edildi. Yani şu videonun çekildiği an itibariyle 4 ölü ve 67 yaralı olarak açıklandı. İlerleyen saatlerde, dakikalarda bu daha güncellenebilir bu rakam. Bununla birlikte şunu da ifade etmek lazım. İsrail dediğimiz ülke bugün Gazze'de, Batı Şeria'da, işte diğer Lübnan'da sivillere hedef alan, onları bombalarla parçalayan, yakarak öldüren bir ülke ve dolayısıyla kim hedef alırsa alsın, İsrail yönelik nasıl böyle bir saldırı nasıl gerçekleşirse gerçekleşsin, bu ancak bizi sevindirir. Bunu özellikle ifade etmek istedim. Ve yine Hizbullah mevzusuna dönecek olursak, 8 Ekim'den sonra, 8 Ekim diyorum çünkü 7 Ekim'de bildiğiniz gibi Aksa Tufanı operasyonu başlatılmıştı. Hizbullah da bu operasyonun başlatılması akabinde bir gün sonra 8 Ekim itibariyle sınır hattında İsrail'le kontrollü bir angajman uygulamaya başladı. Bu da işte sınır hattında yine atış teatilleri, yani karşılıklı olarak bir çatışma sürecine evrildi. Bu gayet böyle karşılıklı olarak uygulanan angajmanlar çerçevesinde gidiyordu. Ancak Eylül ayında gerçekleşen bu çağrı cihazı patlamaları, telsiz patlamalarından sonra İsrail'in gerçekleştirdiği saldırılar, Beyrut'ta lider kadrolarına yönelik gerçekleştirdiği saldırılardan sonra Hizbullah'ın stratejisinin, angajmanının değiştiğini gördük bir anda. Hizbullah işte Gazze'de 40 bin kişi ölmüş. O sürece kadar mesela angajmanını değiştirmedi. Sınır çatışmalarına devam etti. Ancak kendi lider kadrosu yoğun bir şekilde hedef alındığında, aslına bakılırsa lider kadrosunun neredeyse tamamı tasfiye edildikten sonra bu angajmanını değiştirdi ve daha etkili saldırılar gerçekleştirmeye başladı. İşte benim tam da ifade etmek istediğim şey bu. Yani başlıktan da gördüğünüz işte o soru, Hizbullah Filistin için mi savaşıyor gerçekten? İşte bu soru aslında üzerinde çok fazla düşünülmesi gereken bir soru. Bana kalacak olursa, yani Hizbullah'ı gerçekten çok iyi tanıyan birisi, onların ehli sünnetten, Müslümanlardan ne kadar nefret ettiğini bilen birisinin bence böyle bir söylem içerisine girmemesi gerekiyor. Yine bana kalırsa Hizbullah dediğimiz yapı sürecin başından bu yana İran'la birlikte işte Müslümanların hassasiyetlerinden faydalanarak onlara şirin görünmek adına Filistin meselesini istismar eden iki, işte birisi İran, birisi de Hizbullah. Aslında benim düşüncem, yani Hizbullah'ın bu savaşı, şu anda mevcut verdiği savaşı Filistin için değil, kendi varlığını korumak için, varlığını devam ettirebilmek için verdiği bir savaş olduğunu düşünüyorum. Bunu da kısa kısa bu videoda değerlendireceğim. Peki ben bunları söylediğim zaman şöyle bir şey de ortaya çıkıyor. Bazıları işte Hizbullah'ın Hizbullah çatışmaya girmeseydi liderleri de hedef alınmazdı, liderleri ölmezdi. Sünniler için kendilerini feda ettiler diyorlar. Özellikle mesela Hasan Nasrallah için bunu söylüyorlar ki bildiğiniz gibi Hasan Nasrallah da bu saldırılarda, Hizbullah'ın lider kadrosunu hedef alan saldırılarda öldürüldü. Zaten en büyük kırılma da orada yaşandı. Hizbullah ondan sonra İsrail'e yönelik angajmanını değiştirdi. Daha sert bir şekilde hedef almaya başladı İsrail'i. Kaldı ki Hizbullah dediğimiz yapı bölgede devlet dışı aktörler arasında İsrail'in karşısında durabilecek işte cephaneliği en kuvvetli, elinde nispeten bir gerilla yapılanmasına yönelik gelişmiş silahlar olan bir yapı. O yüzden de bu söylem geliştirildi. Yani bana diyorlar ki mesela Hizbullah çatışmaya girmezdi, liderleri de ölmezdi. Dolayısıyla senin bu dediğin Filistin için savaşmıyor dediğin argüman yalan. Ben de onlara şunları açıklamak istiyorum kısa kısa. Birincisi, Hizbullah'ı var eden söylem zaten İsrail'e karşı savaştı. Ancak Hizbullah bunu yıllardır, yani son savaştan bu yana bu söylemi bir türlü yerine getiremedi. Bunu bir türlü pratize edemedi. Yani biliyorsunuz Hizbullah dediğimiz yapı Suriye'de Müslümanlarla savaşmakla meşguldü uzun yıllardır ve Kudüs yolunun Suriye'den geçtiğini söylüyorlardı sürekli olarak. Ve yine tamamen pasif kalması özellikle 7 Ekim sürecinden bu yana Hizbullah'ın bu söylemine ciddi bir zarar verildi. Yani kendisine çok ciddi bir zarar verildi. Bu yüzden, bu nedenlerle kısıtlı bir şekilde saldırmaya başladı İsrail. İşte sınır hattından o bahsettiğim ateş teatilerinde bulundu. Karşılıklı olarak atıştılar yani İsrail'le. Ancak bunun ötesine geçmedi. Eylül ayı sonuna kadar. Eylül ayı sonundaki süreçte işte bu çağrı cihazı ve telsiz patlamalarının ardından ve liderlerin hedef alınması ve tüm lider kadrolarının neredeyse tasfiye edilmesi, ondan sonra Hizbullah etkili saldırılar gerçekleştirmeye başladı. Etkili dediğim daha derinliklerine yönelik, işte İsrail'in belli kentlerine yönelik. İlk defa vurulan kentler oldu aralarında. İşte biz baktığımız zaman Hizbullah'ın gerçekten böyle bir kapasitesi varmış, İstediği zaman vurabiliyormuş gibi bir izlenime kapıldık. Ancak bunu neden meğer Filistin için savaşıyorlardı? Neden 40 bin insan ölene kadar mesela o bölgeleri vurmamışlardı? İlk defa vurduğu bölgeler vardı biliyorsunuz. Bu soru akıllara geldi. Bu argüman da bu şekilde bence çürütülmüş oluyor. Yani eğer ki Hizbullah gerçekten Filistin için savaşmayı göze aldıysa, ki bana kalırsa ne İran ne Hizbullah ne de hiçbir dünya devleti Filistin için İsrail'e karşı savaşı, Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı savaşı göze alamadı. Bu çok açık ve net. Bunun nedenlerini ilerleyen dakikalarda değineceğim. Ancak bu argümanın çürütülmesi için bu yeterli bence. Yani 40 bin insan, 40 bin Müslüman orada öldü. Meğer eğer ki Hizbullah'ın böyle bir hassasiyeti vardı, oradaki insanlar Hizbullah'ın çok umurundaydı ki ben hiç böyle olduğunu zannetmiyorum. 40 bin insanın ölmesini beklemezdi. Daha İsrail'e daha etkili saldırılar gerçekleştirebilirdi. Ancak ne zaman ki namlu Hizbullah'ın kendisine döndü, o zaman Hizbullah etkili saldırılar gerçekleştirmeye başladı İsrail'e yönelik. Yani nispeten etkili saldırılardan bahsediyorum. Ardından dozu biraz daha arttırdığını gördük biz Hizbullah'ın. İşte bu yine son saldırı.
Ondan önceki birkaç saldırı. Ancak yine burada tekrara düşeceğim ama yine söylüyorum. Bunların hepsi o lider kadroları hedef alındıktan sonra oldu. Bakın çok büyük saldırılardan bahsediyorum. Hasan Nasrallah hedef alındı. Ardından Nasrallah'ın yerine geçmesi düşünülen, ismi zikredilen Safiyuddin. Safiyuddin ki hala ne olduğu belli değil. Yani iletişim koptu dediler. Hala ölüp ölmediği belli değil. Büyük ihtimalle ölmüş olabileceği değerlendiriliyor. Burada şunu da ifade etmek istiyorum. Yani keşke Tel Aviv'i daha çok hedef alsalar. Keşke İsrail'in farklı kentlerini daha çok hedef alsalar. Çünkü İsrail'in gerçekten anladığı tek dil bu. Biz Gazze sürecinden de bunu çok net bir şekilde gördük. Yani Hizbullah'ın varoluş nedeni, yani Kudüs'ün özgürleştirilmesi, işte tırnak içerisinde söylüyorum, Filistin'in özgürleştirilmesi, sürekli olarak bu argümanı kullanıyorlar. İşte sürekli olarak mukaveme, mukaveme, işte Tel Aviv'i vuracağız. Bu tarz Arapça bazı söylemleri vardı onların kendilerinin. Ki bunları yerine getiremediler tam olarak. Bunları yerine getirseler, Tel Aviv'i de vursalar, farklı şehirleri de vursalar, yani İsrail'i daha fazla etki edecek İsrail'e saldırılar gerçekleştirseler bunlar ancak bizi mutlu eder. Ama böyle şeyler olmadı. Baktığınız zaman ne zaman ki namlu Hizbullah'ın kendisine döndü, o zaman daha saldırıların etkisini arttırdı. Dolayısıyla biz buradan bugünkü verilen, bugün Hizbullah'ın vermiş olduğu savaşın kendi varoluş savaşı olduğunu anlıyoruz. Bununla birlikte ben biraz da Hizbullah'ın Suriye'deki cürümlerinden de bahsetmek istiyorum. Şimdi belli bir kırılma oldu aslında. Yani Hizbullah'ın bir imajı vardı. Hiçbir şey yapmıyor olsa da belli bir döneme kadar işte Kudüs'ün özgürleştirilmesi, Filistin'in özgürleştirilmesi, düşman İsrail gibi söylemlerle yıllarca bu süreç devam etti. Ancak 2011 yılına gelindiğinde, işte Suriye'deki savaş patlak verdiğinde ve İran'ın ve Hizbullah'ın bu savaşa dahil olmasıyla birlikte aslında çok büyük kırılmalar yaşandı. Özellikle benim şöyle de bir argümanım da var. Yani Suriye'deki savaştan sonra, işte özellikle 2011'den sonra halen İran'ı ve Hizbullah'ı savunan birilerinde yani gerçekten ya farklı bir akıl tutulması var, ya çok cahillerdir, yani olayların farkında değillerdir, ya da gerçekten kökten bir İrancılık vardır, bir Hizbullahçılık vardır, bir Şiilik vardır. Hani o yüzden onlara pek fazla bir şey söyleyemem. Yani söyleyemem dediğim, benim zaten bu mesajlarım böyle arada kalmış kişilere yönelik. Yani düşünen, aklını kullanabilen insanlara yönelik. Yani çünkü diğer tarafta kılıcın bir ucunda olan kişilere baktığınızda, yani tamamen artık kendini, aklını, kalbini, her şeyini İran'a satmış, Hizbullah'a satmış, artık düşünemeyen insanlar bu mesajlardan, benim bu söylediğim şeylerden etkilenmeyeceklerdir. Yani çünkü ben bunu sosyal medyadan da biliyorum. Ne yazarsam yazayım mesela, altında sürekli bitiyorlar ve bir şeyler söylüyorlar. Hani dikkate de almıyorum ancak olumlu bir şey yazayım, olumsuz bir şey yazayım hiç fark etmiyor onlar için. Yani çünkü varlıklarının temeline İran'ı ve Hizbullah'ı tutmuşlar mesela. Yani İran bir gün ortadan kalktığında böyle kendileri de yok olup gidecekler. O tarz bir bakış açıları var. Neyse, ben Hizbullah'ın Suriye'deki işte cürümlerinden bahsedeceğim biraz.
Suriye'deki savaşa dahil olduğunda gerçekten yoğun bir şekilde, yani kalabalık bir şekilde Hizbullah dahil oldu. Oradaki birçok savaşa dahil oldu. Şöyle bir argüman da üretebiliyorlar. IŞİD ile savaştı Hizbullah orada. Hayır, evet. Bir yandan evet, bir yandan hayır. Yani IŞİD'le savaştı. Çok az bir dönem IŞİD'le savaştı. Ancak genel olarak Hizbullah'ın orada verdiği savaş muhaliflere yönelik, Suriyelilere yönelik, Suriyeli sivillere yönelik bir savaş verdi. Bugün mesela Madaya'da yaşananlar geçtiğimiz yıllarda orada biliyorsunuz kuşatma altına alındı. İnsanlar açlıktan öldü o bölgelerde. İşte insanların üzerine atılan varil bombaları, kimyasal bombalar. Bunlara baktığınızda bu cürümlerin hepsinde biz Hizbullah mensuplarının parmağının olduğunu görüyoruz. Velev ki Hizbullah bunları yapmamış olsun diyelim. Hadi Suriye'ye girdiler ancak bunları yapmadılar. Sadece durmuş oldukları taraf bile, Beşar Esed rejiminin tarafında olmaları bile bize nasıl bir cürümün içerisinde olduklarını, nasıl bir vebal içerisinde olduklarını bize gösteriyor. Dolayısıyla yani bu kadar cürümleri net, güneş kadar net bir şekilde ortada olan bir yapıyı savunmak ne derece mantıklı? Gerçekten bunu anlamlandırabilmiş değilim. Ve yine İsrail'e karşı savaşıyor olması, İsrail'i bitiriyor dahi olsa size şöyle söyleyeyim, İran ve Hizbullah'ın elindeki Müslüman kanını temizlemeyecek. Bunlardan daha önce de bahsetmiştim. Yine bölgedeki Müslümanların İsrail'i ve İsrail'i korumak için kurulan rejimleri yıkmasını engelleyen yine İran ve Hizbullah'ın kendisiydi burada. Yani mesela Suriye'de bu örnek vardı. Suriye'nin muhalifler çok ciddi bir şekilde ilerlemişlerdi. Bölgede birçok amaçları vardı farklı. Şimdi onlara değinmek istemiyorum burada. Ancak Suriye'de, sadece Suriye'de yaşananlara bile baktığınızda, keza Irak'ta yaşananlar da vardı bu sürecin içerisinde. Orada yaşananlara baktığınızda bir amaç vardı Müslümanlar açısından bakıldığında. Ancak bu amaca ulaşılmasındaki en büyük engellerden biri İran ve İran'ın vekil güçleri. Yani Hizbullah'tı Suriye'de baktığınızda. Burada İran hem Müslümanların bir şey yapmasını engelledi aslına bakarsanız, hem de Müslümanlar ne yaptı argümanını üretti. Bugün mesela duyduğumuz en fazla, İrancılar tarafından, İran destekleyenler tarafından en fazla üretilen argümanların başında bu geliyor. Yani sürekli olarak Sünniler ne yaptı, Ehl-i Sünnet ne yaptı tarzı argümanlar görüyoruz. İlk başta bununla ilgili şunu ifade etmek istiyorum. Yani Sünni devlet diye bir devlet yok. Yani Sünni diye bir devlet yok. Yani bunu ifade etmek lazım. Yani bazıları işte Suudi Arabistan'ı, Ürdün'ü ve diğer ülkeleri vesaire örnek verebilir. Ancak bunların hepsi laik ulus devletler haline gelmiş. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki ileri karakolu, Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki müttefiki, artık ne derseniz ismine, bu hale gelmiş ülkeler. Yani burada dünyada İsrail ve İsrail'in merkezinde olduğu küresel sisteme hedef alan gruplar tek tek bertaraf edildi. Hani diyorlar ya sürekli olarak Sünniler ne yaptı, Ehli Sünnet ne yaptı, Müslümanlar ne yaptı diyorlar mesela bazıları İsrail'e karşı. Ancak burada tekrar etmek gerekirse İsrail ve İsrail'in merkezinde olduğu bu küresel sistemi hedef alan Müslüman grupların tamamının, yani birçoğunun biz bertaraf edildiğini görüyoruz. Yani bunlar ya farklı bölgelerde, farklı ülkelerde ya öldürüldüler ya zindanlara atıldılar ya İşte bastırıldılar. Sürekli olarak bunlar bir şekilde bertaraf edildi ve şu anda da bu süreç bu şekilde devam ediyor. Yani örneği Suriye üzerinden vereyim. İşte Rusya ve İran'ın oradaki muhalifleri hedef aldığını görüyoruz. Ve aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nde biz insan hava aracı saldırılarıyla oradaki muhalifleri hedef aldığını görüyoruz. Dolayısıyla yine süreç buna geliyor. Yani İsrail'i ve İsrail'in merkezindeki bu küresel sistemi hedef alan Müslüman gruplar aralarında İran'ın da olduğu bir blok tarafından hedef alındı. Orada sindirildiler, yok edildiler yani Suriye'nin belli bölümünde ve dünya genelinde de birçok ülkede bu şekilde devam ediyor. Yani geçmiş videoları takip edenler de bilecektir. İran her ne kadar böyle aykırı bir ülke, küresel sisteme aykırı bir devlet gibi görünüyor olsa da aslında durum böyle değil. Yani İran bugün küresel sistemin içerisinde yer alan, oyunu kurallarına göre oynayan bir ulus devlet konumunda. Yani bunların sadece kendi çıkarları var. Yani dolayısıyla tek bir damardan giderek işte İslam denildiğinde akla İran'ın gelmesi, İslami bazı tandanslarla, dinamiklerle İran'ın savunulması aslında burada ne kadar yanlış olduğunu bir kere daha ortaya koyuyor. Dolayısıyla son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Bugün Hizbullah'ın verdiği savaş kendi varoluş savaşıdır. Yani tutup da bu savaşı Hizbullah Filistin için savaşıyor demek yanlış olur. Çünkü geçtiğimiz dakikalarda bunu ifade ettim. Hizbullah belli bir noktaya geldikten sonra, belli bir eşiğe geldikten sonra ki o eşik de lider kadrosunun tamamen tasfiye edilmesiydi. Bu eşiğin ardından İsrail'e karşı etkili diyebileceğimiz saldırılar gerçekleştirmeye başladı. O yüzden bu verilen savaşın Filistin için verilmediğini Suriye örneğiyle de anlatmaya çalıştım. Yine sürecin aslına bakarsanız detaylı takip edenlere benim bu izahat yapmama da gerek yok. Onlar aslında neyin ne olduğunu biliyorlar ancak ben yine de düşünenlere, aklını kullananlara ve arada kalmış olanlara yönelik bu açıklamaları, bu videoyu çekmek istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum.